Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz cümle bilgisi. Cümle nedirle başlayacağız. Duygularımızı ve düşüncelerimizi, hatta isteklerimizi tam olarak anlatan sözcük ya da sözcük öbeklerine cümle denir. Hemen cümle örnekleriyle konuya başlayalım. Burada öğrencilerin en çok yanıldığı konulardan bir tanesine değinmek istiyorum. Evet çocuklar, bakın tanımda ne diyor? Sözcük ya da sözcük öbeklerine. O zaman sadece bir sözcük de cümle olabilir mi? Evet, bir sözcük de cümle olabilir. Yani bir cümle en az bir sözcükten oluşabilir. Artık diğer kelimeleri bir cümlenin kaç kelimeden oluşacağını artık siz belirlersiniz. Daha fazla kelimeler sıralayabilirsiniz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kelimede tek başına bir cümle oluşturabilir. Hemen bir tane örnek verelim. Evet, gördüğünüz gibi anladım. Tek başına bir cümle. Geliyorum. O da tek başına bir cümle. Peki sadece tek kelimeler mi cümle? Hayır, bir sürü kelimeden de cümleler oluşturabiliriz. Mesela annemi çok seviyorum. Evet, bu da bir cümle. Annemi çok seviyorum. 3 kelimeden oluşan bir cümle. Hemen bir tane daha alalım. Çevremizi temiz tutalım. Gördüğünüz gibi bunların 1, 2, 3 ve 4 tane cümle. Evet, ne yapıyor? Bizim düşüncelerimizi, duygularımızı tam olarak ifade ediyor. Böyle olunca bir kelime olması ya da 4-5 kelimeden oluşması bir şey değiştirmiyor. Eğer bizim isteklerimizi, duygularımızı tam olarak düşüncelerimizi anlatıyorsa bu bir cümledir. Peki nasıl cümle olmayan nedir? Mesela hemen bir tane örnek verelim. Yarın okuldan sonra deyip bitirdik. Bu bir cümle mi? Değil. Neden? Yarın okuldan sonra ne olmuş? Onunla ilgili hiçbir bilgimiz yok. O yüzden bu bir cümle değil. Bakın, tek başına kelime cümle olurken 1, 2, 3 kelime cümle oluşturamadı. Neden? Yapılan bir iş yok. Düşüncelerimizi ve duygularımızı tam olarak ifade ettiğimiz bir şey burada yok. O yüzden buna cümle diyemiyoruz çocuklar. Şimdi bir de kurallı cümle durumuna geçelim. Evet.
Hani iş, oluş, hareket bildiren kelimeler var ya, genellikle hani cümleyi oluşturan kelimeler aslında, cümleyi tamamlayan kelimeler. İşte onlar cümlenin sonundaysa eğer biz böyle cümlelere kurallı cümle diyoruz. Eğer yapılan iş, oluş, hareket cümlenin sonunda değil, başında, ortasında olursa böyle cümlelere de devrik cümle diyoruz. Hemen kurallı cümle ile ilgili birkaç örnek bakalım. Evet, hemen örneğimi yazıyorum. Bu akşam kitap okuyacağım. Kitap okuyacağım. Evet, akşam benim yapacağım iş neymiş? Okuma işi yapacakmışım. Okuma işi nerede? Cümlenin en sonunda. Gördüğünüz gibi eğer cümlenin en sonunda ise bizim yaptığımız iş, oluş, hareket, böyle cümlelere kurallı cümle diyoruz. Bu bir kurallı cümle. Bir ikinci örneğe bakalım. Ali okula geldi. Evet, Ali ne yapmış? Hangi işi gerçekleştirmiş? Gelme işini, okula gelme işini gerçekleştirmiş. Bakın cümlenin neresinde? En sonunda. Eğer yapılan iş, oluş, hareket cümlenin sonundaysa böyle cümlelere ne diyormuşuz? Kurallı cümle. Peki devrik cümle neymiş? Hemen ona bakalım. Bir başlığımızı yazalım buraya. Devrik cümle. Evet çocuklar, devrik cümle de o yapılan iş, oluş, hareket var ya, şu sonda bulunan hareket sonda olmazsa, ortada ya da başa gelirse böyle cümlelere de devrik cümle diyoruz. Mesela şöyle hemen şu yukarıdaki cümlelerin devrik halini yapalım. Bu akşam okuyacağım kitap. Okuyacağım kitap. Evet, cümle mi? Cümle. Bize bir duygu, bir haber, bir şeyi tam olarak ifade ediyor mu? Evet. Ama yapılan iş nerede? Okuyacağım işi nerede? Cümlenin sonunda değil. Cümlenin sonunda olmadığı için böyle cümlelere de devrik cümle diyoruz. Neymiş? Devrik cümle. Evet, Ali okula geldi cümlesini devrik hale getirelim. Evet, geldiği başa alırız. Geldi Ali okula.
Evet. Cümlemizi tamamladık mı? Tamamladık. Anlamlı mı? Evet, anlamlı. Bize gerçekten bir duyguyu, bir düşünceyi anlatıyor mu? Anlatıyor. Ali'nin okula geldiğinden bahsediyor bize. Sadece geldi işini başa almış. Evet, burada yapılan iş ne? Geldi. Geldi başta olduğu için. Evet, böyle durumlardaki cümlelere ne diyormuşuz? Devrik cümle. Konu çok basit. Eğer yapılan iş, oluş, hareket cümlenin sonundaysa kurallı. Eğer sonunda değilse böyle cümlelere devrik cümle diyoruz. Burada olabilir, burada olabilir ya da en başta olabilir. Yapılan iş en sonda değilse cümlenin neresinde olursa olsun böyle cümlelere de devrik cümle diyoruz çocuklar. Kitap okumayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.